Yoğurtlu süt veriyoruz arkadaş bunlara. Arkadaşlar bunlara. Severek içiyorlar. Çünkü anneleri bunları bir aydan belki fazla olmuş olabilir. Yani galiba büyük ihtimalle ölmüştür, yoksa yani buradaydı, yavrularına bakıyordu. Gelmiyor. Bunlar da böyle işte yoğurtlu süt vererek haftada bir gün, bazen 2 gün. Bunları da böyle beslemeye çalışıyoruz yani. Büyüdüler de yani, böyle küçükte kalmadılar, yanıkta kalmadılar. Büyüdüler de. İşte burada büyüyorlar. İnşallah büyürler de. Ne akış? Gel. Gel. Ha? Geç içeri geç. Geç içeri çabuk. Yabanla Pamuk. Çok acıkmış galiba arkadaşlar. Yemekten ayrılmıyorlar bu iki kardeş. Bunlar biraz daha iri oldular sanki böyle. Cinsleri galiba öyle. Biraz daha büyükler. Boyları falan uzun yani. Bu ikisi aynı şey de. Öbür iki birbirine çok benzeyenler biraz daha boyları uzun sanki. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öksüzlerde son durum bu. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir el salla bakayım. Pamuk.